Affola, Hak Ola 2, 23.2.2022. Yarınlara kul olmamız, Hakk'ın kalemini hak ilmiyle dinlememiz, hasat olmamız mutlaka hologramı aşmamıza bağlıdır. Hırsı aşan, Hakk'ın kapısını bulup Hakk'a varan ve tohum olan mutlaka kendini bilir, kendi olur. Hologramda Hakk'ın kapısını hak ilmiyle dinlemek ve has olmak sorumluluğu mutlaktır ama bugün bunun ötesine varmak ve hologram ötesi Hakk'ın kapısında halik olmak şarttır. Ekmeğiniz Hakk'ın kalemiyle kodlandığında hak sahalar mutlak kurulları kayda alacak ve sistem, nizam ve düzen gücü hologram ötesi müsih kapılarda keram kalemi olacak. Yaradan Hakk'ın kalemini halik kıldığında, yaratan yarattığını kodladığında ve kodlanan kontrol etkinliğini hak ettiğinde kötülük önlenecek. Yer ve gök Hakk'ın kapısında hak olanın diriliğiyle dillendikçe has olan kodlanacak ve hakka varan hakim olacak. Yaşamlar boyu bütün kötülüklerin aşılacağı gün için çalışıldı. Bütün kapıların açılacağı ve toprağın toprağa varacağı güç ağır yükün hafifletilmesini sağlayacaktı. Ve toprak toprağı kodlayacak ve hologram hakkın kapısında halik olacaktı. Bütün tabular yıkılıyor. Bütün kapılar kodlanıyor ve hakkın kapısı halik olacak kültü oluşturuyor. Öz köklere göz olanlar, özün sözü olanlar ve sıkıntıyı aşıp hasat yapanlar harlarını yükselttikçe hasat tohumları kodlamaya ve hakikiyeti dinlemeye geçecek. En ve boydan ibaret olmayacak İsra kapılarındakiler. Ekmeği hak teklikle kodlayan, ekmek olan her kervana hak olup kodlanacak. Yorulmayın, çok çalışın ama yorulmayın. Çamur yoğurmayın ama çalışın. Hakkın kapısına hak olup varın ama has olup kodlanın. Tabular hepimizin tohumuyla kodlanmışsa da tabuları aşacak güç artık planete inmektedir. Yürümek ya da yürütmek. Her şey ama her şey hakla ve has olanla kodlanıştı. Yürümek ve yürütmek, tüm sahaları kodlamak ve kodlatmak. Tanrı ark akmadığında has kapıları kodlamayacak. Ark akacak ve hak tını kodlanacak ve mutlak kurullar kaynak olacaklar. Düzen bu şekilde hologram ötesi kayıtlamalarını yapacak. Denir ya, dolu dizgin çalıştık. Yaktı, yıktı ve dedi ki ben dolu dizgin çalıştım. Dünya planetinde bu kült Allah kültüdür de, bu kültü hak etmeyen doğal dünyanın kültü olmaya çabalarken kendine hak ettiğini düşünür. Dönem başları vardır. Her şey o dönem başlarında kaleme iner ve dönem başlarında hak tınıyı kodlayacak güçte olanlar tohuma kul olurlar. Toprağa kayıtlanışla kelam olurlar ve hırsı aşarken hakka varırlar. Bütün kapılar hakkın kapısı olur ve her şey açılır, hakkın kalemi kodlanır, maya tutar ve hırs mutlak kapılarda kelamdan çıkar. Bütün amaç kervan olmak, kelam olmak, hak olmak ve tabuları yıkmaksa hayrı hak ilmiyle dinlemek de gerekir. İlahi güç akıl. Bunu bilmeyen kelamı altın ışıkla dahi kodlayamaz. Aklın kapısına varamaz ve hasat olamaz. İlahi güç akıl ve hakkın kapısı halik olanın ilmi. İkmal tamamlayanlar ilmin kelamı olacaktılar ve burada ikmal tamamlatılıyor. Uzak zaman sahalarında hırsı aşmayan hakkın kapısını hak olup kodlayamayacak. İşte o zaman sahalarında hasta iyi değil, ilim olanlar kök sahaları kodlayacaklar. Ermek, erginlikle kelama varmak, hakkın kapısına hak olup tohum olmak ve ruh olmak, hologramdan ötede mutlak kurulları kayda almakla mümkündür. Hastalık hak sahaları kodladıkça aksır hakkın kapısında has olan da kural koyar ve der ki, önce türevlenin, toprağa tohum olun, güren, gürdüren, örtüleri örten, örttüren, herkes ama herkes Allah'ın tahtında bir suyu olacak. Aklın kalemi Allah'ın tınısıyla kodlanacak. Yağmur yağacak ve yağan yağmur mutlak kapılarda halik olan da hakkın kapısı olacak. İşi bilmeyen aklın haliki olsa da yolu bulamaz. İşi bilmek için de bu toprağa tohum ilmiyle inmek gerekir. İlimi kelam diye dilleyen hak sahadan mutlak olmadıkça hasat olamaz.